Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlediği beşinci Uluslararası Altın Medya Ödül Töreni'ndeyiz. Şimdi yanımızda Deniz Özdemir var. Hoş geldiniz Deniz Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz, bizler de iyiyiz. Bu gece hangi kategoride ödül alacaksınız?
Ee, yılın en lezzetli e, kebap lezzetli meşhur Manisa kebabı. Osmanlı'nın kebabıdır. üç yüz yıllık bir geçmişi var. Ee, İstanbul'a ilk getirdim. Ee, yılın en lezzetli, en başarılı kebabı olarak alacağım inşallah bu akşam.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ee, yirmi üç, yirmi üç senedir bu işi içindeyim. Ee, daha önce Manisa'da çalıştım. Benim hayalimdi bu aslında. İstanbul'a getirdim. Osmanlı'nın kebabıdır. üç yüz yıllık bir geçmişi vardır. Pendik'e getirdim. Çok şükür e, yılın en lezzetli e, madalyasını inşallah alacağız. Bakalım işte bugün birazdan geçeceğiz, alacağız.
Daha nice güzel ödülleriniz olur umarım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizleri ödülünüzü almak üzere kırmızı halımızdan içeri uğurluyorum. İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sıradaki ödülümüz yılın en lezzetli ve kaliteli kebap restoranı ödülüne gidiyor. Deniz Usta'yı meşhur Manisa kebabı ödülü için alkışlarla sahneye davet ediyoruz efendim. Türkiye'de ilk defa Manisa kebabını yaptı kendisi Deniz Usta. Alkışlarla Deniz Bey. Çok şıksınız her zamanki gibi.
Hoş geldiniz Deniz Bey.
Evet. Manisa kebabı üç yüz yıllık geçmişi var. Dünyanın en güzel çorbası gerdan çorbası ve Manisa kebabı İstanbul'a getirdim. İki senedir değerli müşterilerime bu ödülü, bu lezzeti bana layık gördüğü için hepsine teşekkür ediyorum.
Bir de fotoğraf alalım hemen. Çok teşekkürler.
Evet, Deniz Bey.